Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Dünya Bölgeleri, Ortadoğu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Final Soruları. bir. İran nüfusunun ne kadarı şehirlerde yaşamaktadır? A. yüzde yetmiş beş nokta dokuzu. B. yüzde seksen beş nokta ikisi. C. yüzde elli sekiz nokta altısı. D. yüzde kırk beş nokta altısı. E. yüzde altmış nokta biri. Cevap A. yüzde yetmiş beş nokta dokuzu. Açıklama: İran nüfusunun büyük bir çoğunluğu şehirlerde yaşamaktadır. Bu oran, ülkenin yüksek bir şehirleşme oranına sahip olduğunu göstermektedir. iki. Orta Doğu'da en sıcak ve en soğuk ay ortalamaları arasındaki en yüksek farka hangi iki ülkede rastlanmaktadır? A. Türkiye, İran. B. Yemen, Irak. C. Suriye, İran. D. Türkiye, Suudi Arabistan. E. Kuveyt, Irak. Cevap A. Türkiye, İran. Açıklama: Orta Doğu'da en sıcak ve en soğuk ay ortalamaları arasındaki en yüksek fark, karasal iklimin etkisiyle Türkiye ve İran'da görülmektedir. Özellikle iç kesimlerdeki yüksek platolar, bu farklılığın artmasına neden olmaktadır. üç. Şarcah'ın toprakları hangi emirlikler arasında yer alır? A. Acman ve Şarcah. B. Abu Dhabi ve Resül, Hayme. C. Dubai ve Resül, Hayme. D. Abu Dhabi ve Dubai. E. Şarcah ve Dubai. Cevap C. Dubai ve Resül, Hayme. Açıklama: Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir parçası olan Şarcah'ın toprakları, coğrafi olarak Dubai ve Resül, Hayme emirlikleri arasında yer alır. dört. Aşağıdakilerden hangisi Suudi Arabistan'ın Kızıldeniz kıyısı boyunca uzanan batı bölgesinde yer alan şehirlerden biri değildir? A. Medine. B. Yanbu. C. Cidde. D. Riyad. E. Mekke. Cevap D. Riyad. Açıklama: Suudi Arabistan'ın başkenti olan Riyad, ülkenin merkezinde yer alır ve Kızıldeniz kıyısında değildir. Cidde, Mekke, Medine ve Yanbu ise Kızıldeniz kıyısı boyunca yer alan batı bölgesindeki önemli şehirlerdir. beş. Aşağıdakilerden hangisi Fırat Nehri üzerinde kurulan barajlardan biri değildir? A. Karakaya. B. Keban. C. Birecik. D. Kral Kızı. E. Kargamış. Cevap D. Kral Kızı. Açıklama: Kral Kızı Barajı, Dicle Nehri üzerinde yer almaktadır. Keban, Karakaya ve Birecik ile Kargamış Barajı ise Fırat Nehri üzerinde yer alan önemli barajlardır. altı. Orta Doğu'nun en büyük yüzölçümüne sahip olan ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. İran. B. Katar. C. Umman.
D. İsrail. E. Suudi Arabistan. Cevap E. Suudi Arabistan. Açıklama: Yüzölçümü bakımından Orta Doğu'nun en büyük ülkesi, yaklaşık iki nokta on beş milyon kilometrekarelik bir alana sahip olan Suudi Arabistan'dır. yedi. Orta Doğu'da yüksek sahada yer alan ülkelerin kenar bölümlerinde yer alan ovaların en zengin örnekleri hangi ülkede görülmektedir? A. Suriye. B. Türkiye. C. Irak. D. İran. E. Yemen. Cevap B. Türkiye. Açıklama: Orta Doğu'nun yüksek sahası olarak adlandırılan bölgenin kenar ovaları, yüksek platolardan inen akarsuların taşıdığı verimli topraklarla oluşur. Bu ovaların en zengin örnekleri Türkiye'de, özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yer alan geniş ovalardır. sekiz. Orta Doğu'da toplam tarımsal arazinin ortalama ne kadarı sulanabilir durumdadır? A. yüzde otuzu. B. yüzde onu. C. yüzde yirmi beşi. D. yüzde kırkı. E. yüzde on beşi. Cevap E. yüzde on beşi. Açıklama: Orta Doğu'da su kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle toplam tarımsal arazinin yalnızca ortalama yüzde on beşi sulanabilir durumdadır. Bu durum, bölgenin tarımsal potansiyelini ve gıda güvenliğini doğrudan etkilemektedir. dokuz. Lübnan'ın landscape'nin en önemli özelliğini aşağıdakilerden hangisi oluşturur? A. Beka Vadisi. B. Lübnan Dağları. C. Anti, Lübnan Dağları. D. Merkezi Bölge. E. Kıyı Ovası. Cevap B. Lübnan Dağları. Açıklama: Lübnan'ın coğrafi görünümünü en belirgin şekilde şekillendiren unsur, ülkenin omurgasını oluşturan ve kıyıya paralel uzanan Lübnan Dağları'dır. on. Birleşik Arap Emirlikleri'nde ekili alanın çoğu hangi ağaçla kaplıdır? A. Elma. B. Yağ palmiyesi. C. Kauçuk. D. Muz. E. Hurma. Cevap E. Hurma. Açıklama: Birleşik Arap Emirlikleri'nde çöl iklimine uygunluğu ve ekonomik önemi nedeniyle ekili alanların büyük bir çoğunluğu hurma ağaçları ile kaplıdır. on bir. Lübnan'ın sosyal ve kültürel yapısının en dikkat çekici özelliği nedir? A. bin dokuz yüz otuz ikiden beri yapılan sayımların resmi olmaması. B. Göçe hevesli olmaları. C. Farklı dinlerden oluşan bileşimi. D. Nüfusun küçük bir yüzdesinin Ermenice konuşması. E. Arapçanın resmi dil oluşu. Cevap C. Farklı dinlerden oluşan bileşimi.
Açıklama: Lübnan, Hristiyan, Müslüman ve diğer inançlara sahip toplulukların bir arada yaşadığı, çok dinli ve mezhepsel yapısıyla Orta Doğu'da dikkat çekici bir ülkedir. Bu farklılık, ülkenin sosyal ve kültürel yaşamını derinden etkilemiştir. on iki. Kırsal Irak'ta arazi reformu ve arazi dağıtımı programları hangi yıl başlamıştır? A. bin dokuz yüz kırk beşte, B. bin dokuz yüz yetmiş beşte, C. bin dokuz yüz elli sekizde, D. bin dokuz yüz yetmiş sekizde, E. bin dokuz yüz altmışta. Cevap C. bin dokuz yüz elli sekizde. Açıklama: Kırsal Irak'ta kapsamlı arazi reformu ve arazi dağıtımı programları, bin dokuz yüz elli sekizdeki darbeden sonra kurulan yönetim tarafından başlatılmıştır. on üç on altı kilometre uzunluğunda ve bin bin iki yüz elli metre yüksekliğindeki uçurumlarla kuşatılmış olan ve Norveç'in fiyortları ile karşılaştırılan Elphinstone koyu hangi Orta Doğu ülkesindedir? A. Yemen, B. Suudi Arabistan, C. Umman, D. Ürdün, E. Kuveyt. Cevap C. Umman. Açıklama: Elphinstone koyu, Norveç fiyortlarına benzeyen coğrafi yapısıyla bilinen ve Umman'ın Musandam Yarımadası'nda yer alan bir koydur. on dört. Yemen'de sanayi faaliyetlerinin genel özelliklerine bakıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Güney Yemen, Arabistan Yarımadası'nın en fakir alanlarından birisidir. B. Maden kaynakları tam olarak belirlenmemiştir ya da tümüyle keşfedilmemiştir. C. Kuzey Yemen'de sanayi faaliyetleri hafif imalat sanayilerine dayanmaktadır. D. Ekonominin hakim sektörü sanayidir. E. Gıda işleme ve pamuklu dokuma, deri eşyalar, çimento ve alüminyum ürünleri gibi kollarda üretim artmıştır. Cevap D. Ekonominin hakim sektörü sanayidir. Açıklama: Yemen ekonomisinin hakim sektörü sanayi değil, daha çok tarım ve hizmet sektörleridir. Sanayi faaliyetleri sınırlı ve hafif imalat sanayileri ile sınırlıdır. Bu nedenle ekonominin hakim sektörünün sanayi olduğu ifadesi yanlıştır. on beş. İran'ın bakır endüstrisinin merkezi neresidir? A. Horasan, B. Gilan, C. Mazenderan, D. Tahran, E. Kirman. Cevap E. Kirman. Açıklama: İran'ın önemli maden yataklarından olan bakırın en büyük rezervleri ve endüstri merkezi Kirman eyaletinde yer almaktadır. on altı. Yemen kuzeyden hangi ülke ile çevrelenmiştir? A. Suudi Arabistan, B. Kuveyt, C. Katar, D. Umman, E. Ürdün. Cevap A. Suudi Arabistan. Açıklama: Yemen'in kuzey komşusu Suudi Arabistan'dır.
Doğusunda ise Umman yer alır. on yedi. İsrail topraklarındaki en büyük tatlı su kütlesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kineret. B. Hula. C. Aiha. D. Urumiye. E. Karun. Cevap A. Kineret. Açıklama: İsrail topraklarındaki en büyük ve en önemli tatlı su kütlesi, Taberiye Gölü olarak da bilinen Kineret Gölü'dür. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Suudi Arabistan'ın başkentidir? A. Yanbu. B. Riyad. C. Mekke. D. Medine. E. Cidde. Cevap B. Riyad. Açıklama: Suudi Arabistan Krallığı'nın başkenti ve en büyük şehri Riyad'dır. on dokuz. İsrail bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşları sırasında Golan Tepelerini hangi ülkeden almıştır? A. Lübnan. B. Ürdün. C. Irak. D. Suriye. E. İran. Cevap D. Suriye. Açıklama: bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı'nda İsrail, Suriye'den Golan Tepelerini ele geçirmiştir. yirmi. Kuveyt dünya toplam ham petrol rezervlerinin ne kadarına sahiptir? A. yüzde on dokuz. B. yüzde on. C. yüzde otuz. D. yüzde kırk. E. yüzde yirmi beş. Cevap B. yüzde on. Açıklama: Kuveyt, dünya toplam ham petrol rezervlerinin yaklaşık yüzde onuna sahiptir ve bu oran onu dünyanın en önemli petrol rezervi sahibi ülkelerinden biri yapmaktadır. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo nokta com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.